Tam zamanda geldi.
Ne iş geldi ama?
Shut down baby, yine mi sen ya?
Unutmadı.
Yine mi sen ya? Az önce de vardı bu. Bunun ağzına tüküreceğim ben. Bıçaklıyor beni. Pusucu. Allah bismillah.
Help! Enemies ahead! Help!
Bitir lan bitir. Beyazlı.
Anam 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 anam.
Ya gel buraya bırak beni.
Korktum.
Help!
Ay! Ya takılıyorum. <laughs> Korktum lan. Bembeyaz da giymiş gibi çıktı geldi. <laughs> Korktum ya. <laughs>
Oğlum bitirsenize.
Спасибо!
Ya dur dur bitirmesinler, yetişirim belki.
Öldür öldür hadi, ben bir daha geleceğim. <laughs> Allah kahretmesin seni ya.
Help!
Ya sen nasıl bayılmıyorsun ya? Yetişemedim.
Hadi bitir beni, bitir bitir. Abicim bitirsene.
Başaramadım.
Adam geliyor bak. Hadi ben izliyorum seni, al onları. He, Emis'in çıktı. Ha bizi kim alabilir? Ha kim alabilir? Hadi gelinlikle. Ya öyle. Hemen Gülhan. La bizi kim alabilir? Alamadı. Alamadı. Öldü direkt. Sen niye oraya atladın? Kronos dururken. Üç numaraya diyorum.
Awesome.
E, rütbesiz olunca daha çok böyle yerlere atlamak gerekmiyor mu?
Excellent work.
Aha. Yedim. Yedim. Yedim yok.
Ya o adammış. Ben onu görmedim.
Adam var.
Ben sonra...
Burada adam var.
Dur. Geliyorum bacım. Ben var ya onu sen zannettim. Senin numaran gözüküyordu orada.
Ben baymıştım sanki bir tanesini.
Yalnız benim kask yelek
Orada olabilir Hatice.
hiç iyi değil. Gördüm gördüm ev, evde. Aha ışınlanıyor önümde. Oğlum lan. Ne oluyor?
Kaç kaç. Bitir onu, bitir onu.
Işınlanıyor.
Oo.
Hatice adamın emeğisi var, ışınlanıyor. Niye bu kadar şaşırıyorsun? Olabilir yani.
<laughs> Panik atak var bende.
Hatice duygularına doruklarda yaşıyor.
I'm recalling a
Abi
Allah'ım yarabbim.
teammate.
ne yapayım ya? Heyecan yapıyor bende böyle şey.
Thanks.
Fark ettim ama fark ettim.
<laughs> Alamayacağım diye korkuyorum.
Allah'ım yarabbim. Boş ver, ölürsün yaparız yani, ne olacak?
Gülmeyin ya.
Peki.
Ayıp. Niye gülüyorsunuz?
Şöyle de gel gidelim istersen.
Anam adam.
Dur bir dakika, az beklesene.
Ne botmuş botmuş.
Tamam.
Sakin sakin.
Hatice bottan bile korkuyorsun Hatice ya.
Awesome.
Ne korkması ya, siz yanlış anlıyorsunuz.
Ta tabii canım.
Şaşırıyorum diyorum. Şaşırıyorum sadece. Ya bir susun ya. Gözümden yaş geldi, göremiyorum. Oh, yoruldum gülerken.
Hadi gidelim bir numara.
Tamam, iki numara. Hadi gel gidelim. Hadi.
Adam
Botmuş.
Help!
Aa, ulan. Ulan hayat. Dur ben seni şuradan. Dur dur korkma, ben
Ya,
Don't give up.
seni şuradan alıvereyim.
Your teammates can still recall you.
bot.
Ya neyse gidelim, bu bot zaten. Evet. Verelim şunu.
I'm recalling a teammate.
Şuradan birisi çıkıp anlamış.
Peki.
Thanks.
Ne demek abicim?
Adama gidelim o zaman. Adamı da alırlar öyledir.
Nerede öldü ki?
Bilmiyorum ki.
Çok uzaklarda öldüm. Merdivenlerden çıkıyoruz.
Ne güzel anlattın lan.
Çok güzel
Hemen
Bir tane
tamam.
direkt direkt nokta atışı bulacağız.
merdiven ama hangi merdiven? <laughs> Şu an bak şu an buldum.
He tamam tamam anladım ben burayı diyor.
Ne?
Şu önümüzü diyor.
Ha. Tamam tamam.
Şimdi.
Ben de anladım seni.
Tamam anladık, sakinim.
Helen sen doğdun ya şu an kanka. Sen doğduğun için göstermiyor.
Çok ciao baby.
Ya. Seni alamayız çünkü iki kişilik araba.
Ne?
Lan!
Help!
<gasps> Allah belanı versin.
Hey!
Şerefsiz ya.
Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Var
Adam,
Awesome.
ya böyle bir pusma.
adam geliyor.
Bot lan o. Deli. Niye bırak? Beş yılım gitti.
Çok ortada kaldık.
Bin abi, ben seni götüreyim. Aldın mı lootunu?
Hatice senin gibi oldum var ya. Bak sana laf attım ya. Vallahi ödüm koptu.
Nerede lootun?
Enemies ahead.
Adam nasıl pusmuş?
Hani zaten gelmişsin. <laughs> İn arabadan. Aa!
Hala mı yatıyor?
Amına. Hadi artık.
Gel gidelim şu arabayı alalım ya.
Hadi artık.
Bu hayvan çok kötü.
Vur şu bıçağı artık. Hah.
Dur ya da ben alıp geleyim.
Seni de lootlamıştır bu.
Dur dur sen lootunu yap ben geleyim.
Ay kastım. Ay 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 kastım.
Dört var bende.
Ha, buraya dört attım, üç attım.
<clears throat>
Hadi gidelim.
Ben, ben sürmeyeyim ya.
Sana saldım arabayı.
Yok yok tamam.
Tamam gel. Ya şuraya da hiçbir şey yapma ya. Bu ne ya? Arabayı bile sürmüyorsun.
Aman aman.
Ben
Yazıklar olsun.
Binemezsin çünkü ben süremedim.
kalkardık sadece canım.
Kesin az geliyor almam ya.
Ben almadım onu.
Atladık kaldık.
Mide dalalım bakalım kimler var. Aha. Bizimkiler geliyor.
Tamam yapamadı.
Tamam. Sakin olun. Çarpmayın. Aha burada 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 burada.
Buradalar bu arada.
Ana avradını yanlışlıkla çarptım. Ay kastı. Senin için mi uğraştım ben ya? Yazıklar olsun botmuş.
Ee, nerede bunlar?
Beni al, beni al.
Burada bir var.
Adam var.
Of kastı. Ulan niye ben süreyim?
Bak dur dur dur.
Süreyim.
Onu onu
Awesome.
Adam atlıyor, adam atlıyor.
bak küfür ediyordu bana.
Adam atlıyormuş
Keşke
Ha biri de atladı.
orada.
bilseydim.
Önümüzde önümüzde.
Adam atlıyor.
Hop güm. Arnavutlu piç diyor. İsmi.
Buradaki de küfür ediyordu. Bunlar niye küfür ediyor ki?
Lan fil, fil geldi lan fil.
Alt tarafı gidelim.
Adam geldi.
Help!
Ya öldüm ya.
Ya.
Önümde adam önümde. Adam solunda solunda.
Ya Serhat.
Aynen bir kişi daha var. Dikkat edin.
Ya şerefsiz hemen bitirdi ya.
Şuradan geliyor.
Marked a location.
Adamın mermisi bitmiyor.
Serhat ya.
Şunun canı çok az. Şuna bir vur lan.
Watch out!
Şuna bir üfle. Ya Allah seni.
Yuh.
İki saattir diyor.
Ya niye açıklama yapıyorsun? Ne olacak?
Götürür herhalde.
Canın sağ olsun.
Ya yaptığın açıklama merak ediyoruz belki.
Senin de eline sağlık kardeşim.
Allah Allah.
Ya Hatice. Bir şey demiyorum yani sana. Git uyu.
Gelecek nefesini. Neyse sakin. Aleykümselam. Hı? Ay. Anam. Ne ballı insanlarsınız. Üstünüzde adamla geldiniz.
Good luck, mates.
Bilemem. Bilemem. Onu ona sor artık.
Bak kafasında böyle yapmış. Kalktı neyse.